Sen bir ailenin sahip olmak isteyeceği son çocuksun. Dertsiz başa dertsin, yüksün.
Mutlu olayım diye duymak istediklerimi söylüyorsunuz. Ama ben bile o kadar mükemmel değilim. Ömür törpüsü. Esra mı? Bir şey mi dedin anneciğim?
Çalış, aferin.
Yarından tez yok. Para kazanmaya başlıyoruz. Eğer şansınız varsa sakız parasına hayallerinizi süsleyen oyuncaklar sizin olabilir.
Bunlar hep göz boyamacı.
Ne bu? Süpürgeyi sökmüştüm, içinden çıktı.
Motor bu. Fazla ısınmış yanmış. Kimse almaz ki bunu.
Kutu değil, para basma makinesi.
Aferin. M, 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 M. Aa, maşallah.
Evlat mı büyütüyoruz, sığır mı besliyoruz belli değil.
Sen de aynı ben.
İsmet'in kulağına gitmesin.
İsmet kızarsa
kalpler kırılır.
Su yetiştirin. Kalbim atıyor.
Kalbin atmazsa sıkıntı var Ramo.
Aa, ne kadar uyumlu üzerindekiyle.
Gerçek dostluklar parayla satılmaz. Mahalleden Arkadaşlar. dört Kasım'da sinemalarda.
Of başım. Bırakacağım artık bu eğlenceyi, dayanamıyorum.